Nazım Usta'ya da selam olsun buradan. Efendim Candan Erçetin'i alkışlarla yerine alalım. Tekrar teşekkür ederim. Kübra hatta mısın hala Kübra? Nereden geliyorsunuz arkadaşlar?
Evet.
Nereden geliyorsunuz?
Kübra hatta mı hala?
Tamam tamam rahat olun. Biz sizin rahatınızı bozmayalım. Yayındayız da onun için şey yapmadım. Kübra'cığım son bir sorun varsa son bir sorun varsa alayım çünkü Candan'ın şu güzel şiirini okumak istiyorum da onun için.
Efendim Beyaz. Evet, Candan Hanım'a soru soracağım Beyaz.
Evet.
Merhaba Candan Hanım.
Merhaba Kübra.
Memleketinizden arıyorum.
Biliyorum. Oralı mısın yoksa orada okul için mi bulunuyorsun?
Ee, yok.
O bana soracaktı,
Evet, okul için buradayım.
Evet
ben sormam soru.
Aslen Orduluyum.
sen ama tam memleketten ama. Evet oralısın.
Hayır, okul için bulunuyorum de.
Ha okul için oradasın. Peki alalım sorunu Kübra.
Ayrıca e, Kırklareli'nde kakao şenliklerimiz oluyor. Sizi de görmeyi isteriz.
Davet alırsam ben de kendimi orada görmeyi isterim.
<laughs>
Evet.
Ben ve Selma da Kübra.
Evet. Ama yok size bir
Davet yok.
Evet.
davet gelmedi ama yani evet.
Gelmedi, evet doğru.
Ama e, davet olursa ben de görmek isterim kendimi orada, onu da söyleyeyim. Evet. Kübra teşekkür ediyoruz sana.
Ee, ben sorumu sormadım ama Beyaz.
Heh.
Neydi?
O girizgahmış, soruyu sormadım dedi.
Ha soruyu sormadın daha.
Evet.
Evet pardon.
Heh.
Ee, Candan Hanım, hayranlarınızla yaşadığınız enteresan olay var mı?
Tamam bekle orada bekle orada düşünsün.
Zor.
Şu anda çünkü enteresan bir şey yaşıyor şu anda evet.
Zor yani.
Şu soruyla beraber enteresan bir şey yaşıyorsun.
Şu, evet. Evet.
Bu soru saklı kalsın.
Bakalım aklımıza gelirse birazdan cevaplayalım.
Aklınıza gelirse söyleyelim.
Hakikaten düşünülmesi gereken bir soru.
Şiir yazar mısın ya da bir böyle bir şeyin var mıdır? Bir kitap, bir şey yazmışsın, senaryo yazmışsın, başlamışsın ve bu hafta e, bir röportajda vardı. Ahmet Hakan'ın röportajında mıydı bilmiyorum. Bir senaryoya başlamışsın.
Yok, e, Cengiz Semercioğlu ile yapmış olduğum bir röport-, röportajda.
Ha Cengiz Semercioğlu.
Öyle sohbet esnasında e, senaryo yazar mısın dedi. E, ben de daha önce yazmış olduğum e, bir şeyler vardı. E, sonra o film oldu hatta dedim ama çok da önemli bir konu değildi.
Önemli bir konu değil.
E, yok, yok.
Ama senin başlamış olduğun senaryoyu bir güvendiğin arkadaşına verdin.
Yok, hiç öyle bir şey olmadı. Şimdi sen yazdın.
Hayır yazılan, yazılan öyle.
<laughs>
Yazılan öyle değil miydi? Öyle yazıldı gibi.
Yok hayır. Yani yazmış olduğum yirmi sayfalık bir senaryonun daha sonra film olduğuna dair bir haberdi.
Neyse peki.
O çok da önemli bir şey değil.
Evet Selma sende var mı? Oturup karalar mısın bir şeyler yazar mısın?
Hiç yok.
E, filmle ilgili senaryo menaryo kafanda ileride yaparım diye bir şey var mı?
Hiç yok, hiç olmadı.
Hiç olmadı. Harikasın Selma. <laughs> Net ve direkt cevaplar. Şimdi Candan bu yazma yetisi tabii başka bir şey ama bir de bütün bunun içine renklendirmek ve boyutlandırmak, hacimlendirmek var. Yani yazabilirsin de senin yazdığının şifresini çözebilirim. Ondan sonra da bir daha yazdıklarım beni çok etkilemeyebilir. Yani onun için bir hacim lazım e, yazma işinin içine. Şimdi bu son albümünde Milyonlarca Kuştuk albümünde Bekletmeden diye, do, Beklemeden diye bir şarkı var.
Beklemeden.
Şu sözlerini bir okumak istiyorum.
Sevdin mi beklemeden seveceksin, beni sevmiyor diye üzülmeyeceksin. Verdin mi hesap tutmadan vereceksin, geri alır mıyım diye düşünmeyeceksin. Gittin mi beklemeden gideceksin, bitmiş bir aşkı ihanetle sürdürmeyeceksin. Geldin mi özlediğin için geleceksin, özlenmediysen eğer gücenmeyeceksin. İşte ancak o zaman anlamlıdır yaşamak. Çünkü bir tek o zaman mutlu olacaksın. İşte ancak o zaman anlamlıdır yaşamak, ölmek.
Ölmek.
Çünkü bir tek o zaman özgür olacaksın. Yaşadın mı beklemeden yaşayacaksın. Bir gün kenara itip yarına bırak, bugünü kenara itip yarına bakmayacaksın.
Bugünü kenara it.
Ağladın mı saklanmadan ağlayacaksın. Aleyhime döner diye rol yapmayacaksın. Bağlandın mı beklemeden bağlanacaksın. Sevdiğinden acısını çıkartmayacaksın. Yalvardın mı ta gönülden yalvaracaksın. Reddedilir miyim diye sevmekten korkmayacaksın. Bu ne ya? Senin bir röportajında şöyle bir şey diyordu. Yani şarkıları nasıl yani şarkılarında sen var mısın diye de benim şarkılarıma baktığınız zaman kendime atmaya gerek yok. İçinde ipucu bulursunuz diye.
Aa, tabii yani biraz dikkatli bakılırsa bayağı hayat hikayem çıkabilir.
Evet. Bu şarkı bayağı ipuçlu bir şarkı mı? Yani bunun içinde cidden mesela çok enteresan yani ağladın mı saklanmadan ağlayacaksın, aleyhime döner diye rol yapmayacaksın diyor. Yani hani
E, biz çünkü ağlamaktan, daha doğrusu gözyaşımızı göstermekten e, biraz çekiniriz. E, yarın bir gün e, bu zayıf halimiz e, bize karşı kullanılabilir diye.
evet.
<clears throat> Biraz öyle bir milletiz. E, ben de bunun değişmesini öneriyorum. Hı hı.
Değişmesini öneriyorsun. Bu, bu bunlar senin hayatında değişen şeyler mi? Yeni vakıf olduğun e, bu yaşınla ilgili değil.
Yok, bunlar çok yılların tortuları.
Yılların tortuları.
Ee, az evvel de konuştuğumuz konuya dönüp dönüp aynı konuya dönüyoruz ama sonuçta bu aslında kısaca bugünü yaşayalım, bugün ne hissediyorsak onu da ifade edelim.
Evet. Peki.
İyi ya da kötü.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.